Lumbar plexus.
Evet değerli arkadaşlar, bu videoda sizlere plexus lumbalis'in oluşumu
The lumbosacral plexus starts from L4 to S4.
ve ikinci bölümde de bu plexus lumbalis'i oluşturan spinal sinirlerin disklerleri sonucu bası altında
The lumbar plexus starts from L1 to L4, and it has 6 branches.
kalması sonucu ne gibi arazlar, klinik arazlar ortaya çıkıyor?
So how do we remember these branches?
Onlardan bahsedeceğim. Evet.
I twice got lunch on Friday.
Plexus lumbalis'i L1, L2, L3, L4 spinal sinirlerin ön dalları oluşturur.
I twice means we have two eyes, the I in the iliohypogastric and the ilioinguinal.
Bir formülümüz var. I twice got lunch on Friday. Yani bu arkadaşımız Cuma günü kez öğlen yemeği yemiş.
The gastric is proximal, the ilioinguinal is low, so the iliohypogastric nerve has to come before the ilioinguinal.
I twice L1'den ayrılan iki sinir oluşturur. Yani L1'den bir kök çıkıyor, iki dal ayrılıyor.
Got G for the genitofemoral nerve.
Bu nervus
Lunch started with the L for the lateral femoral cutaneous nerve.
iliohypogastricus ve ilioinguinalis. Evet. Gat nervus genitofemoralis'i, o da L1 ve L2'den gelen iki dal tarafından oluşturuyor.
On started with the O for the obturator nerve.
Üçüncüsü
Friday, F in the femoral nerve.
nervus cutaneus femoris lateralis. O da L2 L3'ten gelen iki dal. Ve en sonunda L2, L3, L4'ten gelişen iki çıkan spinal oluşturduğu ön daldan oluşturduğu iki sinir.
These are the 6 branches. This diagram will also show you anterior division and posterior division.
Nervus obturatorius ve nervus femoralis. Bunun ön
Let's talk about the femoral nerve.
kısmından, ön dallarından nervus obturatorius, arka dallarından nervus femoralis, evet, oluşuyor.
The extension is done to muscles that are supplied by the femoral nerve, the L2, L3, and L4 nerve roots.
Nervus femoralis diz eklemimizin ekstansiyonunu sağlayan sinirdir. Yani bu ekstansiyon yaptıran kasların motor siniridir.
The femoral nerve innervates the muscles of the anterior compartment of the thigh.
Bu kasımız quadriceps kasımızdır. Quadriceps kasımız eklemimize ne yaptırır?
These muscles called the quadriceps muscle, which causes knee extension.
Ekstansiyon yaptırır. Siniri nervus femoralis.
The femoral nerve also provides sensation to this area.
Evet. Aynı zamanda nervus femoralis bacağımızın iç yüzündeki deriden de duyu alır.
The obturator nerve innervates the muscles on the medial compartment of the thigh.
Nervus saphenus dalı vasıtasıyla. Nervus obturatorius ise uyluğumuzun adduktor kaslarını innerve eder. Bunların motor siniridir.
These muscles cause hip adduction,
Dolayısıyla uyluğumuzu addüksiyon yaptıran sinirler L2, L3, L4'ten ayrılır.
and it is innervated by L2, L3, and L4 nerve roots.
Adduktor brevis, adduktor longus, adduktor magnus, musculus gracilis gibi adduktor kasların hepsi nervus obturatorius tarafından innerve edilir.
This is the area of sensation that is supplied by the obturator nerve.
Ve uyluğumuzun iç alt yarısından da ne alır? Duyu alır.
With its origin coming from the nerve roots of L2 and L3, Lateral femoral cutaneous nerve of the thigh innervates the skin on the lateral aspect of the thigh.
Buradaki duyusal lifler. Nervus cutaneus femoris lateralis Gördüğünüz gibi L2 ve L3'ten gelen iki dal tarafından oluşturulur ve uyluğumuzun dış yüzünden gördüğünüz gibi ne yapar?
Risk of injury to the nerve can occur with bone graft and with hip and acetabular procedures and with external fixator of the pelvis.
Duyu alır. Özellikle kemik greftleri alınırken ya da asetabulum ve kalça eklemine yönelik eksternal fiksasyon uygulamalarında bu sinir zedelenebilir seyir nedeniyle.
This is the genitofemoral nerve, and you can see the genitofemoral nerve comes from two nerve roots, L1 and L2.
Nervus genitofemoralis ise L1 ve L2'den gelen dalların birleşmesiyle oluşur.
This is the sensory area of the genitofemoral nerve.
Gördüğünüz gibi hemen uyluğun iç yüzünden ve
This is the area of innervation of the iliohypogastric nerve.
erkekte skrotumdan, kadında labium majus civarından duyu alır.
This is the area of innervation of the ilioinguinal nerve.
Iliohypogastrik ise ligamentum inguinale'nin üstündeki deri kısmından alır, duyuyu. Evet, genitofemoralis ve ilioinguinalis de ligamentum inguinale'den kural olarak alt kısmından bir deriden duyu alır.
Let's review again where these nerves come from. Six branches come from the lumbar plexus.
Demek ki 6 tane dalı var plexus lumbalis'in. L1, L2, L3, L4 spinal sinirlerin ön dalları tarafından oluşturuluyor.
Two branches come from one nerve root.
Evet, birincisi bir kök çıkıyor, iki dal veriyor.
Two branches come from three nerve roots.
İkincisi 3 kök çıkıyor, iki sinir oluşturuyor.
And two branches come from two nerve roots.
Evet. Ve iki kök çıkıyor, bir sinir oluşturuyor. Evet.
The two nerves that arise from one nerve root are the iliohypogastric nerve and the ilioinguinal nerve, and both arise from L1 nerve.
Demek ki L1'den bir kök çıkıyor. Nervus ilioinguinalis ve nervus iliohypogastricus dallarına ayrılıyor. Bir kökten iki sinir oluşuyor. Bir kök, iki sinir.
Iliohypogastric is higher than the ilioinguinal, but the two come from L1.
Daha sonra iki kök, iki sinir. Daha sonra da üç kök, üç sinir.
The two nerves that arise from two nerve roots are the genitofemoral nerve, which arises from L1, L2 nerve, and the lateral femoral cutaneous nerve of the thigh, which arises from L2, L3 nerve root.
Yani nervus obturatorius ve nervus femoralis üç kökten ayrılan dallarca oluşturuluyor. Köken olarak aynı. L2, L3, L4'ten giden sinir, spinal sinirin lifleri tarafından, sinir lifleri tarafından oluşturuluyor.
The two nerves that arise from three nerve roots are the obturator nerve and the femoral nerve, which arise from 2, 3, and 4 nerve roots.
Evet, bunlar 3 tane sinir kökünden ayrılıyor. Dikkat edelim. Nervus obturatorius ve nervus femoralis ile oldukça yakın akraba.
There's also contribution from T12.
Torakal 12'den ise bir dal katılıyor. Gördüğünüz gibi.
The fourth lumbar nerve root also passes a branch to the lumbosacral joint and the fifth lumbar nerve root.
Evet. Bu plexus lumbalis'in oluşumuna katkıda bulunuyor. L4'ün geri kalan kısmıyla L5 ise truncus lumbosacralis'i yapıyor ki bu truncus lumbosacralis sakruma giriyor, plexus sacralis'in yapısına katılıyor.
All nerves except the genitofemoral and obturator emerge from the lateral aspect of the psoas major muscle.
Altı sinir de nerede oluşuyor?
The genitofemoral emerge anteriorly and the obturator emerge medially in relationship to the psoas major muscle.
Musculus psoas major'un içinde. Bunlardan 4 tanesi musculus major'un dış kenarından kası terk ediyorlar. Bir tanesi genitofemoralis önünden terk ediyor.
I twice got lunch on Friday.
Nervus obturatorius de iç kenarından kası terk ediyor. Evet. I twice got lunch on Friday.
Two branches come from one nerve root. Two branches come from two nerve roots.
Evet. İki dal tek kök. Ondan sonra iki kök, iki sinir.
Two branches come from three nerve roots.
Kökten oluşan iki sinir. Üç kökten oluşan iki sinir.
So what if you can't remember anything?
Kuralımız bu. Unutmayalım.
Well, remember 2 and 3 and 4 between the obturator nerve and the femoral nerve.
Evet. L2, L3, L4'ten nervus femoralis ve nervus obturatorius'un oluşumunda unutmayalım.
The obturator nerve and the femoral nerve are equal.
Bunlar plexus lumbalis'in en önemli dallarıdır arkadaşlar. Uyluğa giden, uyluk kaslarını inerveden dallarıdır.
Thank you very much. I hope that was helpful.
Nervus femoralis ve nervus obturatorius. Şimdi acaba disk hernileri veya başka bir nedenle olabilir ama genelde görünen disk hernileridir. Bu disk hernilerinde sinir köklerine, spinal sinir köklerine, kendileriyle ilgili foramen intervertebrale çıkarken bası olursa ne gibi klinik bulgular bizi bekliyor?
Neurological evaluation of the lumbar nerve roots. To study the involvement of any nerve root, we look for sensory changes, motor changes, and reflex changes.
Neye bakarız? Bir, duyusal değişiklikler. 2, motor değişiklikleri. 3, reflekslere bakarız arkadaşlar.
If there is a herniated disc between T12 and L1, it will affect the L1 nerve root.
Torakal 12 ile lumbal 1 arasından lumbal 1 spinal sinir kökü çıkar.
Let us see what changes we can find if the L1 nerve root is affected.
Dolayısıyla lumbal 1 siniri torakal 12 ile lumbal 1 arasından ayrılır. Evet, buraya baskı olduğu zaman ne olacak?
We start with the sensory. The sensation of L1 is half the distance between the inguinal ligament and mid-thigh.
Hemen ligamentum inguinale'nin altında uyluğun 1/3 üst kısmındaki deri duyusu kaybı veya azalması olur.
Motor hip flexion, it comes from the iliopsoas, L1, L2, and L3.
Yine kalçanın fleksiyonu, yani musculus iliopsoas, lumbal 1, lumbal 2 ve lumbal 3'ten ayrılan spinal sinir dallarınca inervedir, yaptırılır bu hareket.
There is no reflex for L1. Disc herniation between L1 and L2, it will affect the L2 nerve root.
Gelelim lumbal 2 sinir kökü nereden? Lumbal 1, lumbal 2.
The sensory changes will be in L2 mid-anterior thigh.
vertebra arasından çıkar. Evet, bunun basılarında ne olur? Uyluğumuzun orta bölümünde duyu kaybı, bakın L2.
The motor will be hip flexion, L1, L2, and L3.
Yine kalça ekleminin fleksiyonu, yani musculus iliopsoas L1, L2, L3'tü.
Hip adduction is L2, L3, and L4.
Kalça eklemin adüksiyonu L2, L3, L4'ten ayrılan dallarda sağlanır.
Knee extension is L2, L3, and L4.
Yine diz eklemimizin ekstansiyonu L2, L3, L4'ten çıkan sinir liflerince sağlanıyordu.
There is no reflex for L2 nerve root.
Bunların kontrol ettiği, bunun kontrol ettiği bir refleks yok.
How about a disc herniation between L2 and L3?
L3 sinir kökü lumbal 2 ile lumbal 3 arasında ayrılır.
It will affect the L3 nerve root. The sensation of L3 will be the distal part of the thigh, including the knee area, as illustrated in this diagram.
Buradaki hernilerde ne olur? L3 bakın uyluğun 1/3 alt kısmında artık dizin hemen biraz altına kadar uzanarak sağdan duyu alır.
The motor, hip flexion L1, L2, and L3, hip adduction L2, L3, and L4, and knee extension L2, L3, and L4.
Ondan sonra motorlarına bakalım. Kalça eklemin fleksiyonu L1, L2, L3'tü. Bu etkilenebilir. Yine kalça eklemin abduksiyonu L2, L3, L4'tü. Bu etkilenebilir. Ya da diz eklemin ekstansiyonu L2, L3, L4'tü.
There is no reflex for L3.
Bunlar etkilenebilir. L3'ün kontrol ettiği, 3 medullospinal segmenti kontrol ettiği bir refleks, spinal refleks yok.
Herniated disc between L3 and L4, it will affect the L4 nerve root.
Şimdi L4'e bakalım. L3 ve L4 lumbal vertebra arasındaki discus intervertebralis'ten çıkar.
The sensation of L4 is illustrated in this diagram to be in the medial side of the leg down to the medial side of the foot.
Saphenus sinirin dalları buradan ayrılır. Gördüğümüz gibi bacağımızın ve ayağımızın iç yüzünden duyu alır. L4'ün duyu sahası.
The L4 motor will be an ankle dorsiflexion, and we usually test ankle dorsiflexion, the tibialis anterior, and knee extension is involved in L4.
Aynı zamanda dorsifleksiyon yapılan musculus tibialis anterior'da L4 spinal sinirden giden sinirler innerve edilir. Evet, dorsifleksiyon. Yine diz eklemimizin ekstansiyonu L2, L3, L4'tü.
A positive femoral stretch test can also be seen in L4 nerve root involvement.
Burada ne uygularız? Bir femoral gerilme testi uygularız. İşte böyle yukarı doğru kaldırdığımızda uylumuzun ön yüzünde bir ağrı, şiddetli bir ağrı duyarsak bu pozitif demektir.
The test is positive if pain is felt in the ipsilateral anterior thigh, and if the test is positive, it means there is probably a disc herniation between L3 and L4, affecting L4 nerve root.
Femoral gerilme testi bize L4 sinir kökünün bası uğradığını gösterir. Evet, L4'tür bu.
Reflexes. The patellar reflex is mainly L4.
Yine patella refleksi asıl olarak merkezi lumbal 4 medulla spinalis segmentidir arkadaşlar.
In disc herniation between L4 and L5, it will affect the L5 nerve root.
Burası kontrol eder. L4, L5 arasındaki den ise lumbal 5 spinal sinir kökü çıkar.
The sensation will be the dorsum of the foot and the leg.
Nereden olur? Bu bacağımızın dış yüzünden duyu alır.
The motor will be hip abduction, the gluteus medius, and big toe extension.
Motor, özellikle gluteus, abduktor kaslar, gluteus medius, gluteus minimus buradan giden dallar tarafından inerve edilir.
The L5 nerve root is very popular in the exam.
Yine ayak baş parmağımızın ekstansörü yani musculus extensor hallucis longus L5'ten ayrılır.
So it will give you a scenario. You see a big toe extension, that's an L5 nerve root. It is 4 L5 disc herniation.
Giden sinir liflenince
It can give you Trendelenburg gait, that's an L5 gluteus medius minimus because of disc herniation L4, L5 affect L5 nerve root.
kontrol edilir. Evet. Şimdi bu sinir basısında özellikle abduktor kaslar, kalça abduktor kaslar etkilendiği için ördek yürüyüşü ortaya çıkar. Gördüğünüz gibi yalpalayarak yürür yani hastalar.
So both muscles are supplied by L5 nerve root.
Evet, gluteus medius minimus L5 sinirden ayrılan dallar tarafından.
Straight leg raise can be positive when there's irritation of L5 nerve root.
Bunu nasıl kontrol ederiz? Gerilme testiyle. Evet, gördüğümüz gibi ayağımızı yukarı, karnımıza doğru dik olarak yaklaştırdığımız zaman L5 şiddetli bir ağrı duyarsak bu L5 sinir kökünün bası altında kaldığını gösterir.
This test is used to determine if the patient with low back pain has an underlying herniated disc irritating the nerves.
Sakral için de aynı muayeneyi yaparız.
Herniated disc between L5 And S1 will affect the S1 nerve root.
Lumbar 5 sakral 1 arasından sakral bir spinal sinir kökü çıkar.
The sensory S1 will be the lateral and plantar aspect of the foot.
Basıya olduğu zaman ne olur? Gördüğümüz gibi ayağımızın dorsal yüzünden ve plantar yüzünden dış kısmından duyu alır.
How about the motor? Is hip extension, gluteus maximus.
Ondan sonra özellikle gluteus maximus'a giden sinirler buradan gider.
We don't use that a lot, but ankle plantar flexion, the gastrosoleus complex is the one we use.
Başka musculus gastrocnemius, musculus triceps surae'ye giden sinirler buradan.
And we also use foot eversion, the peroneus longus and brevis.
Yine peroneus longus ve brevis'e giden, yani eversiyon yaptıran kaslarımız bunlar.
We also use the positive straight leg raise.
Sinirler yine S1'den gider.
We use that exam, as I mentioned earlier, to determine if the patient with low back pain has an underlying component of a herniated disc or not.
Yine bu stretch testini, gerilme testini yaptığımız zaman pozitiftir. Evet. Sakral bir spinal sinir köküne bası.
And we call that the stretch test. And the reflexes, the S1 will give you the ankle reflex.
Neyi idare eder? Sakral bir spinal sinir segmenti aşil refleksi.
There are three important nerve roots, L4, L5, and S1.
Aşil refleksi kontrolü, aşil refleksi
And you can check three things, the sensory, the motor, and the reflexes.
bozulmuş olabilir. Evet, burada tekrar görüyoruz. L4, L5, evet.
The motor for L4 is an ankle dorsiflexion.
L4 gördüğünüz gibi tibialis anterior, L5 gluteus medius ve musculus extensor hallucis longus etki eder.
For L5, the big toe or the hip abductor, the gluteus medius and minimus. The S1, ankle plantar flexion.
S1 gördüğünüz gibi, evet, peroneus longus brevis ve musculus triceps surae etkiler ve bunların duyu aldığı sahaları gördük.
Sensation, medial side of the foot is L4. Top of the foot is L5. Lateral side of the foot is S1. This is really how we examine the patient.
İşte bunlara bakın. Biz basının nerede olduğunu anlayabiliriz.
Reflexes. Patellar reflex, mainly L4.
L4'ten patella refleksi, S1'den de
Ankle reflex is S1.
aşil refleksinin alındığını, merkezinin buralar olduğunu bilmemizde fayda var.
Thank you very much. I hope that was helpful.
Evet arkadaşlar, burayı ne olur çok dikkatli birkaç kere izleyin. Buradan mutlaka soru soracağım size.